Kızım. Aa, ne iğrençsin İlayda. Kızım şurada video çekiyoruz. Video çekerken bu yapılır mı? Merhaba çocuklar.
Burada olmak istemiyorum.
Merhaba çocuklar. Size bir sürprizim var bugün.
Ekşi bir şey.
Ekşi bir şey.
Ekşi sakız.
Ekşi istemiyor musun?
Ekşi istiyorum. Sakız istiyorum.
İki tane. Alın bakalım. Tadlarına bakacaksınız.
Al.
Çok güzel İlayda. Tadına bakman lazım. Erik.
Hayır al.
Ekşi erik.
İyi tamam be.
Yiyebilecek misiniz bakalım?
Al.
İlk başta sen ye anneciğim, ondan sonra o da yer.
Eşittir eşit. Eşit yapalım.
Eşit yapın, eşit, evet. Onların tadına bakacaksın.
Doğru.
Oo, tamam, al bakalım. İçinden bir tane alın.
Burada da.
Yiyebilecek misiniz bakalım?
Kurtlu mu?
Yok anneciğim.
Anne kötü olursa şuraya çıkacağım.
Sevdin mi İlayda?
Güzelmiş.
Doğru söyle.
Bu dünkü topladığımız erikler mi?
Evet, dünkü topladığımız erikler.
Çok güzeldi değil mi? Ağaca tırmandım. O çatıya çıktım. Herkese vurdum, vurdum, vurdum. Ondan sonra o erikler benim eriklerim düştü.
Erikler düştü.
Ağaca vurdum, vurdum, erikler düştü. Ve istediğim zaman erik toplayabildim.
Aa, İlayda ye kızım onu, ye bitir.
No. Ve bunları hepsini ben topladım.
Bitir bitir. Anneciğim sen yedin ama İlayda sevmedi. İlayda sevdin mi? Sevdin mi sevmedin mi? Bir kere daha ısır bakalım. Sevip sevmediğini göreceğiz. Yiyebiliyorsun. Çak, aferin sana. Aferin. İlkkan çak. Hızlı vurma anneciğim. Allah elimi kırdı. Elimi kırdı kızım abi.
Evet.
Hepsini yiyebilecek misiniz? <laughs> İlayda. Ne güzel yiyorsun öyle anneciğim. İlkkan sana bakarak yiyor biliyor musun annem? Sen yediğin için yiyor. Bak o da sevmedi şimdi. Sen sevmediğin için o da sevmedi. Bak bak nasıl yüzü ekşidi. Kızım. Aa, ne iğrençsin İlayda. Kızım şurada video çekiyoruz. Video çekerken bu yapılır mı?
O zaman ah, sevmedi. İlkkan da sevmedi, attı. İğrençsiniz. Dur, atmayın. Atmayın erikleri. Hadi bay bay yapın. Bay bay yapın. İlayda bay bay yap kızım. Bay bay yapın.
Bye bye.